Bugün Gökay ve Göktürk'ün doğum günü. Herkese el sallasın. Göktürk, doğum günü pastanı ne tercih ettin? Göktürk, doğum günü pastanı ne tercih ettin? Galatasaraylı mı tercih ettin? Evet, evet, burada iyi ki doğdun Göktürk ve Gökay da yazıyor. Yeni arkadaşlarımız da geliyor. Hadi çocuklar gelin, videonuzu çekiyorum. Gel gel, Adem Yağız da burada. El sallayın şimdi hep birlikte. Bir de iyi ki doğdun Göktürk Gökay deyin. İyi ki doğdun Göktürk ve Gökay. El sallayın çocuklar. Bugün Gökay ve Göktürk'ün doğum günü. Herkese el sallasın. Göktürk, doğum günü pastanı ne tercih ettin? Göktürk, doğum günü pastanı ne tercih ettin? Galatasaraylı mı tercih ettin? Evet, evet, burada iyi ki doğdun Göktürk ve Gökay da yazıyor. Yeni arkadaşlarımız da geliyor. Hadi çocuklar gelin, videonuzu çekiyorum. Gel gel, Adem Yağız da burada. El sallayın şimdi hep birlikte. Bir de iyi ki doğdun Göktürk Gökay deyin. İyi ki doğdun Göktürk ve Gökay. El sallayın çocuklar.